Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor 1.
Hadi.
bölümde başlıyoruz. Arkadaşlar ilk başta odun kıralım.
Varım.
Yanımızda evet Kürşat var. Merhaba da arkadaşlar Kürşat.
Merhaba.
Hemen odun kırmaya başlıyoruz.
Abuzittin kıllı bacak. Öldüm ben.
Hemen şöyle.
Çünkü Abuzittin kıllı bacak derim. Arkadaşlar burada.
Yalana bak. Oturuyorum burada. Zaten dünkü videomu piç ettin arkadaşlar biliyor. Şöyle. Hala ağlıyor ya.
Ay. Niye vuruyorsun?
Şöyle balta falan yapalım.
Kaç gündür vuruyorsun?
Herhalde arkadaşlar Kürşat videoda yok çünkü oyuna girmiyor. Ruhu burada ama kendisi burada değil.
Benimle dalga geçiyor.
Bak.
Kaç gündür beni dövüyorsun?
Arkadaşlar nasıl dövüyorum? Bugün iki video çekeceğiz bu arada Kürşat. Bir tane daha TikTok çekeceğiz. Bir tane daha YouTube videosu çekeceğiz. Yarın atacağız onları. Yarın dershane var bana, atamayacağım.
Orta parmak burada.
Ağlama şeyine bakın ya.
Orta parmakta. Kapat şunu.
Kürşat'la aynı gelişeceğiz arkadaşlar. Birlikte evler falan yapacağız. Burayı şehir haline getireceğiz.
Parmağım kaldı. Lan!
Şöyle bir crafting çalışma masamızı alalım.
Çıkmıyor. Abi gerçekten. Çıkmıyor.
Hemen kendimize bir tahta kazma yapalım.
Abi çıkmıyor.
Tahta kazmamız varmış arkadaşlar. Tahta kürek yapalım o zaman.
Bugün öğretmen gelmediği için başka sınıflara aldık.
Şöyle hemen.
Ve şekerli lollipop hikayesi yaptık. Nah, nah, nah çektiğim arkadaşınızla nah çektim kılıklı.
Kürşat'ın kanalına dislike atabilirsiniz. Açıklamalara koyacağım.
Hayır.
Extra Herobrine'in kanalına da abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar.
Ama buna dislike atın, suç atın üstüme. Hiçbir gün vurmuyorum Görüyorsunuz, like atmayın.
Aa, kafama
<laughs> Atmadı.
odun atıyor.
Atmadı. Yalan söyleme.
<laughs>
Atmadı.
Kafama odun atıyor arkadaşlar.
Atmadım. Kendimi atmadım. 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 Kılıf diye bir yere düşer. Atmadım.
Neyse arkadaşlar, biz odun kırmamıza devam edelim.
Atmadım yalancı.
<laughs> Biz odun kırmamıza devam edelim.
Atmadım. Atmadım.
<laughs> Odun.
Atmadım.
Ama kafama bir şeyler atıyor. Ne olduğunu da bilmiyorum.
Atmadım.
Ah, bir daha geldi.
Atmadım.
<laughs> Ne atıyorsun ya?
Atmadım. Atmadım.
Ne atıyorsun ya?
Atmadım. Yalan söyleme.
<laughs> Arkadaşlar.
Atmadım bir şey. Bir şey atmadım. Atmadım bir şey.
Kürşat.
Yalan atıyorsun.
Kürşat bir gelir misin ha?
Yalan atma.
Gel bir kameraya bak, nereye gösteriyorum.
<laughs> Atmadım.
<laughs> Arkadaşlar kime dislike atacağınızı biliyorsunuz.
Yalancı. Atmadım.
Şu an ölüyorum.
Atmadım. Yalan söyleme. Atmadım. Atmadım. Arkadaşlar hiçbir şey atmıyorum. Kesinlikle bunu atmıyorum.
<laughs> O ne lan eldik?
Atmadım.
Ah, kafam.
Atmadım. Atmadım.
Arkadaşlar bakın, inanmayın, o kediyi ben vurmadım.
Atmadım. Atmadım bak. Bakın atmadım. Atmadım.
<laughs> Neyse kapatalım.
<laughs> Bakın atmadım.
Ananı.
Aa, yapma. Bakın.
Kürşat arkadaşlar videomdan çıkmıyor. Kürşat'a bir dislike atabiliriz kanalına gidip açıklama kısmına koyacağım.
Oh ya.
Ekstra Kürşat'ı.
Atmayın arkadaşlar ne olur. Arkadaşlar ben böyle profesyonel.
Kürşat uslu durarsa atmayın ama. Ama uslu durmuyor şu an.
Telefonu atacağım kafana.
Bir şey atarsan direkt dislike atıyorsun senin kanalına gidip.
Tabii ya.
Tüm videolarına.
Lan. Al.
Teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar bedava telefonum oldu. Hem de Samsung A30.
Bana ne? Oyuna hero. Oyuna ne girmiş?
Error.
Ne yapayım?
Error.
Sesi böyle açıyoruz. Sesi böyle. Aç. Kız, aç kız.
Ve kırıldı. Hemen
Lan götümü kırdı.
şöyle çıkalım.
<laughs> Göt kırılma sesi geldi.
Şöyle bir fırın yapalım arkadaşlar.
Götü
Bu bölümde ev yapamam da arkadaşlar.
götü
Bir maden de yapamam ama tarla yaparım küçük bir ihtiyaç için. Bir ocak yapalım.
Götümü niye kırıyor? Arkadaşlar götümü kırdı.
Ya. Ay, şu an ölüyorum arkadaşlar. Bir görseniz.
Yapmıyorum bir şey ya.
Şöyle kendime bir taştan çapa yapayım.
Bir şey yapmıyorum.
O bir şey.
Su arayalım. Şöyle şunu kıralım.
Şey yapmıyor.
Arkadaşlar video çekemiyorum ben bu oyun yüzünden. Az sonraki videomda olmayacak. Onu biliyorsunuz. Zaten video da gelmiyor. Sadece oradan beni oyalıyor. Video gelirse ama belki diğerini alırım. Da şu an bana
<laughs> Arkadaşlar beni demiyor.
Evet o yüzden gülüyorsun abi. Of sırtım. Ne yapıyorsun lan sırtıma?
1 2 1 2 1 2 1. 1. Allah.
Şöyle şuraları hemen.
Arkadaşlar
Arkadaşlar inşallah bizim ekstralardan birileri de gelip Herobrine gibi, ekstra Herobrine gibi onlar da şey açar, dükkan açar ki gelişebilelim. Biz Kürşat'la ortayız arkadaşlar ama bize para kazandırmıyor. İlk fırını biz açacağız yoksa açamayacağız. Açamazsak da para kazanacak başka yer bulamayacağız.
fındık şimdi.
Kuruyan yerler kurusun, şu an hiç umurumda değil.
Arkadaşlar. Şıkım gitti.
Kürşat girdi arkadaşlar ama hiçbir şey yaptığı yok.
Şıkım
Ya yardım et ya. O.
Ne yapıyorum? Neredesin?
Git tohum topla.
Ya neredesin?
İsmime gel ya.
İsmin nerede göremiyorum.
Bir de şöyle çitle, kırık taş duvar yapalım arkadaşlar.
Doğum, doğum, doğum. Bir doğum.
Hayvan. Bekleyin arkadaşlar.
Sen gel.
Arkadaşlar geldik.
Babam çağırdı.
Kürşat da geldi.
Babam çağırdı.
Hemen bekle. Şuraya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sesi kıstım. Şeyden dolayı. Yağmurdan hiç ses sevmem. Yağmurun sesini oyundaki. Gerçek hayattakini çok severim. Gerçek hayattakini hiçbir şey demem. Şöyle kapatalım. Şuraya bir çit kapısı yeri bırakalım. Hatta çit kapısı yeri bırakacağımıza şöyle bir şey yapsak diyorum. Şuraya şöyle bir giriş hazırlasak. Sonra buraları da kapatsak. Yeter mi ki taş duvara?
Sonra şunu şöyle kapatak. Şöyle kapı hazırladık. Tamam. Oldu bence. Bir de taş, kırık taştan merdiven yaparız. Şunu niye koyduk? Kazmam da yok. Kaldık. Şimdi şuraları da kapattık derken bitti. Biz hemen bir merdiven yapayım. Taş, kırık taştan. 8 tanecik yeter. Hatta 4 tane bile yeterdi. Fazladan yaptım. Bakayım yeter miydi? Ortam yetiyormuş ya. Niye öyle bir şey yaptım? Neyse hemen şuraları da kapatalım. Şuraları da şeymiş gibi yapsak. Şöyle çıkış yeriymiş gibi. Şöyle dursa. Güzel olur mu ki? Şöyle bak. Hı, bence oldu. Şöyle şuraları kaplasak. Şeker kamışı ekeriz bir yere de sonra. Bence güzel durdu ya. İki tane giriş var. Biri buradan, biri oradan. Çok güzel oldu. Tarlayı sonra büyütürüz. Şimdilik kimse girmesin diye yapıyorum. Özel mülk olduğunu anlasınlar. Çünkü açıkta kalan şeyler arkadaşlar şey diye geçiyor. Herkese açık diye geçiyor. Tarladan bizden, Kürşat'la benden başka kimsenin faydalanmasını istemem açıkçası. Şimdi şöyle çubuk yapalım. Kendime bir kazma yapacağım ya yine. Taştan, tahtadan. Ya yine mi çıkamadı? Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Çıkıyor. Ay, geldik. Şimdi şu fırın. Geri maden inip taş mı kıracağız 2 saat? Bizim maden şuradaydı. Buraya kuşa crafting table koymuş. Bunu pişiririz. Karnım acıkır sonra. Sal bu ara kurtçuk. Şunu koy, şöyle pişir. Good, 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 good. Pembe boyamız var. Bu da güzel. Biz mağaramızı buraya açmışız. Güzel. Hemen inelim. Şöyle alıp hemen şöyle bekleyin arkadaşlar.
Siz de komutu öğrenebilirsiniz. Efekt yazıyoruz arkadaşlar. Herkese vermek istiyorsanız eta, ben kolaylıkla eta yazıyorum hep. Çünkü genelde herkes Night Vision yazıyoruz. Alttan tireyle ayırıyoruz. Sonra buraya işte 9999 yazıyoruz. 99.999 yazıyoruz. Sonra basıyoruz. Gelecek bu. Bilmeyenleriniz varsa diye çok kişi biliyordur. Bilmeyen, ben mesela bilmiyordum. Öğrendiğimde çok sevindim. Minecraft'ta kaç yıldır oynuyorum ve daha yeni öğreniyorum. Yeni değil. 2 ay önce. O da yeni gibi ama. Şöyle sesi açalım. O yağmur hala var. Bir şey olmaz. Taş kırma sesini çok seviyorum. Böyle mağaraya girerken ses açıyorum. Arkadaşlar Crazy Craft komutlarken de ben ya Crazy Craft dediğimiz arkadaşlar kimden aldığımı da söyleyeyim. Burak yani Minecraft Evi diye bir kanaldan aldım. Çok güzel. Biz bunu kardeşimle oynuyoruz. Ekiple de oynarız. Ekstralar ekibiyle. Herobrine falan. Onlarla oynarken bu arada dakika bitmek üzere. Şurayı açayım bırakalım. Videoyu kapatalım. Onlarla oynarken işte o Crazy Craft dediğimiz şeyi de anlatırım o zaman gelince. Özelliklerini biz genelde iksirlerle yapıyorduk. Özellikler vardı. Onları iksirle yapıyorduk. Yapacağız artık. 2 ay oldu neredeyse. Şey de yapacağız arkadaşlar. Daha doğrusu ekstralar. Sesini kısarım hemen. Karma Survivor, o da Minecraft evinden aldı. İzleyebilirsiniz. O çok güzel. Çünkü biz onun kadar güzel çekeceğimizi düşünemiyorum. Yani düşünemiyorum. Çekemeyiz çünkü. Onu da izleyebilirsiniz. Onda da özellik gerekiyor. Onun için de çok iyi oldu. Bugün Kürşat'la azıcık bir denedik. Güzel oluyor mu diye oldu. Açıkçası. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bu videoda ne yaptık? Onu hemen özetle bir açıklayalım. Tarlamızı yaptık. Tarla yaptık. Tarlayı benimsedik. Yani bu birine aittir dedik. Kullanılamaz dedik. Sonra madene indik. Azıcık taştan eşyalar yaptık. Başka bir şey yapabildiğimiz yok zaten. İlk ev yapılır ama biz buraya evi sonradan yaparız. İlk dükkan açarız ki böyle artık bir şeyler para kazanıp daha güzel evler yapalım. Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Haydi. Bu arada videoya abone olup kanala abone olup videoma da like atmanızı çok isterim ve çok da sevinirim.
Açıklama kısmından da Kürşat'la Herobrine'in kanalına ulaşabilirsiniz. Daha diğerlerinin kanalı yok. Video çektikleri böyle. Onları yani atamam. Ama onlar da gelir yakında. Mesela animecimiz var bir tane, o gelir. Kim var sonra? Neyse gelirler işte. Ama en gelmesini istediğim de şu an YouTube'a katılmasını istediğim de of, futbolcu. Zaten bir de iki tane daha var. Ama onlar o kadar görüşmüyor benimle. Onların kanalını belki bırakırım da bırakmam işte. Ben o kadar ilişkimiz yok ikisiyle de. İkisi de aynı kanalı kullanıyor. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan lafı. Haydi bye. Bye.